Selam sevgili arkadaşlar. Sayı problemleriyle ilgili güzel bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. Oyunun kuralları aşağıda verilmiştir. Oyuna Ayşe bir tam sayı söyleyerek başlar. Saat yönünde Ayşe'den sonraki üçüncü kişi Ayşe'nin söylediği sayının dört fazlasını söyleyerek oyunu devam ettirir. Örneğin Ayşe bir sayısını söyleyerek oyunu başlattığında saat yönünde Ayşe'den sonraki üçüncü kişi olan Deniz bir artı dört eşittir beş söyler ve oyun devam eder. Buna göre Ayşe üç sayısını söyleyerek oyunu başlattığında yüzüncü sırada söylenen sayıyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur? Şimdi verilen e, öncüllere göre biz Ayşe'nin üç sayısını söyleyerek başladığını düşünürsek birinci sırada Ayşe üç söyledi. İkinci sırada saat yönünde Ayşe'den sonraki üçüncü kişi Deniz olacağı için Deniz üç artı dörtten yedi söyleyerek devam ediyor. Üçüncü sırada Deniz'den sonra gelen üçüncü kişi yani Burcu yedi artı dörtten on bir söyleyecek arkadaşlar. Dördüncü sırada Burcu'dan üç sıra öndeki, e, ilerideki Efe on bir artı dörtten on beş söyleyecek arkadaşlar. Beşinci sırada Efe'den üç kişi sonrası Can on beş artı dörtten on dokuz söyleyecek. Altıncı sırada Can'dan üç kişi ileride Ayşe on dokuz artı dörtten yirmi üç söyleyecek. Bakın tekrar sıralama başa döndü. Ayşe ile başlamıştı, Ayşe'ye döndü. Yani beş sıranın sonunda tekrar başa dönmüş oldu. O zaman yüzüncü sırada söylenenden söz ediyorsa aslında bizim yirmi tane şu beşli tekrarın olmasından bahsediyor demektir. Dolayısıyla biz yüzüncü sırada aslında Can'ın söyleyeceğini düşünebiliriz. Burada direkt A gibi gözüküyor ama neden üç yüz doksan dokuz onu birlikte görelim. Şimdi bir adım daha gidelim. yedinci sırada bu sefer yine Deniz gelecek. yirmi üç artı dörtten yirmi yedi. Dikkat ederseniz Ayşe birinci sırada üç söyledik, söylemişken altıncı sırada yirmi üç. Deniz ikinci sırada yedi, yedinci sırada yirmi yedi. Aslında burada bir yirmişerlik bir artıştan bahsedebiliriz. Örneğin onuncu sırada bu durumda Can'ın beşte bir Can'a geleceğinden dolayı on dokuz artı yirmiden otuz dokuz söylediğini düşünebiliriz. yüzüncü sırada acaba Can kaç söylemiş? X diyecek olursak bunu hesaplayalım ve üç yüz doksan dokuz olduğunu burada görelim. X söyledi. İlk başta Can on dokuz söyledi. Aradaki fark artış miktarı yirmi. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı bir aslında yüze eşit olmuş olacak. yüz tane terim olmuş olacak burada. Buradan hareket edecek olursak yüz tane terim olduğunu söyleyemeyiz. Can için düşünecek olursak Can beş sırada bir hareket ettiğinden dolayı yüzün içerisinde yirmi tane var. Yani burası yüz değil yirmi olması lazım arkadaşlar. Buradan baktığımız zaman on dokuz çarpı yirmiden şimdi biri diğer tarafa attık on dokuz. on dokuz çarpı yirmiden üç yüz seksen, yani x eksi on dokuz üç yüz seksen olur. Buradan x değeri de üç yüz doksan dokuz bulunur. Yani yüzüncü sırada Can üç yüz doksan dokuz söyler.